Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video ile karşınızdayım. Bu kanalımızın son videosu olacak herhalde. Çünkü artık yeni kanal geçeceğim. Hep kanal değiştirip duruyorum. Bunun sebebi ise oyunlarım çok kasıyordu. 1. Aktifliğim düştü. 2. İzleyiciler aktif değil. 3. Yani dediğim gibi yeni kanala geçiyorum. Mobilden oynuyoruz. Çok oldu açalı ama hiç video yükleyemedim. Telefon alıp çekecektim. Telefona da bayağı pahalı. Şimdilik telefonu pek düşünmüyorum ama bir oyun konsolu alabilirim. Şeyin adını unuttum marka. Ha, Nintendo, ne Nintendo öyle bir şeydi. Onun bir konsolunu alabilirim. Şu an ilk videomu yükledim. İkinci de hazır. Çekildi. Yüklenecek o da. Yani öyle arkadaşlar. Yeni kanalımızın adı Mobilden Oynuyoruz. Aşağıda yorumunu bulabilirsiniz. Link atamam çünkü mobildeyim. Şimdi Google'dan bir saat uğraşamayacağım. Kusura bakmayın. Esen kalın. Arkadaşlar videoda bir şey demeyi unutmuşum. Bunu ekleyeceğim sonra videoda. Her neyse. Yeni kanalda videolarım kasmıyor. İzlemenizi tavsiye ederim. Minecraft çektim. Kasma yok yani. Hafif takılmalar olabiliyor ama eskisi gibi izlenmeyecek değil. İzlenebilir çok rahat. Yani bay bay.